Artık kırmızı almak istiyorum.
<laughs> Neyse hadi yürü alalım.
Benim sürpriz nerede?
Anneciğim az ileride gördüm ben onu. Hadi yürü.
Bir yerde. Bu şimdi bakayım.
Burada, burada Yusuf. Burada ya anneciğim almak istediğin.
Bu.
Evet. Hangisi? Bak kornetler orada.
Korneti. Korneti. Ben kornet istedim.
Evet. Evet. Bir tane de diğerinden alabilirsin aslında. Mavi. Mavi.
Ama evet istediğim oldu.
İstediğin oldu mu? Peki.
Çünkü biz, biz şimdi kasaya gidiyoruz.
Tamam evet kasaya gideceğiz ama onların renklerini söylemen lazım kasaya gitmemiz.
Mavi, sarı.
İngilizce neydi?
Blue ve yellow.
Bana dönerem, dönüp söyler misin?
Bu, bu bu da yellow. Anne onun sesi geliyor.
Kıtır kıtır mı yapıyor?
O kıcır kıcır yapıyor. Sen de sesini duy.
Öbüründen geliyor mu?
Öbürden de geliyor.
Aa, ikisi de kıtır kıtır yapıyor.
Ama başka almıyoruz. Sadece bu kadar.
Evet başka almıyoruz. İki tane iki renk aldık yeterli. Hadi gidelim bakalım.
Ama yeterli ama. Ama bir şey var. Ama ama bir tane daha almıyorum. Çünkü sadece bir tane yakaladım.
<gasps> Anneciğim ne yapıyorsun sen?
Ee, kapını boyuyorum.
Kaplanı boyuyorsun da masanın üstünde mi boyuyorsun anneciğim? Niye masanın üstüne çıktın sen?
Çünkü ben orada yazmak istiyorum.
Seni ama hiç boş bırakmaya gelmiyor Yusufçuk.
Ya Yusuf.
<laughs>
Yoruldum birazcık ya.
Efendim?
Yoruldum birazcık.
Yoruldun mu? Kaplanı zaten daha bitirmemişsin bile. Almışsın boyalarını yukarı çıkmışsın anneciğim. Hiçbir şey yapmamışsın ki.
Ay aydım bu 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 da şime.
Evet anneciğim onun adı silgi. Hadi boya bakalım madem çıktın o kadar.
Ben onu onun üstüne üşüyorsa üşüyorsa o da siliyor.
Evet anneciğim o da siliyor. E sen getirmişsin o kadar boyalarını, kalemlerini falan. E bari boya bakalım.
Bu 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 turuncu, o o lacivert, o o yeşil, o pembe, o o kırmızı, o kahverengi, o da yeşil, mavi, mor. Bu da bu hangi renk?
<laughs> Tamam hadi bilme.
O da hangi renk?
Diğer renkleri söyle.
Bu da sarı.
Evet elinde hangi renk var?
En, en de turuncu.
E hadi boya bakalım. Kaplanın karnını mı boyuyorsun?
Hı hı. Kapyan ayağıma sarıdır.
Kaplanın?
Kapyan ayağıma sarıdır ama.
Ama anneciğim çorapları çıkartmışsın, ayaklar üşür.
Ayak üşümez ki ben çabığımı çıkartmak istedim. Ben öyle ters Doktor çalıştırmak için.
Kaydıraktan da mı kaydın? Ben hiç seni içeride oturuyorsun, tabletine bakıyorsun zannediyorum. Hiç beş dakika boş bırakmaya gelmiyorsun.
Yeterdim ki, yoruldum ki o kadar. Çok yoruyorum.
Ha, ha yoruldun, boyama yapmak için mola mı verdin anneciğim?
Moya verdim. Birazcık moya, moya vermem lazım.